Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bu videoda sizlere Brawl Stars'tan banlanmanın 21 yolunu göstereceğim. Ve sizler de videoyu sonuna kadar izleyip bu videoda gösterdiğim maddeleri hemen mutlaka yapmayın ki hesabınız banlanmasın diyeyim ve bu tarzda videolarında devam için bu videoya en az 3000 like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın dedikten de sonra hemen videoya geçeyim. Videoyu geçmeden önce arkadaşlar her videoda olduğu gibi öncelikle dükkanın en sağından içerik üyesi destek bölümünden ustayı destekleyen yaptığıma bir emin oluyorum. Sizler de burada sadece ustayı destekleyerek yapmış olduğum çekilişlere de katılabiliyorsunuz. Buradan da ustayı destekleyenlere koca bir kalp yolluyorum. Yani burada gördüğünüz Supercell'in hizmet koşullarını saatlerce okuduktan sonra 1001 emekle abi sizlere hazırladığım Brawl Stars'tan banlanmanın 21 yolunu az sonra maddeler halinde tek tek sizlere göstereceğim ve dediğim gibi buradaki maddeleri de arkadaşlar burada gördüğünüz sayfalarca olan Supercell'in hizmet şartlarından çıkarttım. Yani az sonra izleyeceğiniz tüm maddeler abi bilin ki Brawl Stars tarafından, yani Supercell tarafından onaylı bilgiler ve bu az sonra göstereceğim maddelerden en az birini bile yapıyorsanız abi mutlaka bir gün hesabınız banlanacak. Yani anında olmasa bile illa bir gün yakalandıktan sonra hesabınız banlanıyor. O yüzden videoyu sonuna kadar izleyip bu gösterdiğim maddelerden en az birini bile yapıyorsanız mutlaka vazgeçin arkadaşlar onu yapmaktan diyelim ve ilk maddemizle başlıyoruz. Uygun olmayan harita dizaynları arkadaşlar. Mesela örnek olarak şu an ekrana küfürlü hakaret var bir yazı geliyor. Bu tarzda yazılar arkadaşlar, harita dizaynları daha doğrusu mutlaka ama mutlaka bir gün hesabınızın ban yemesiyle sonuçlanıyor. O yüzden siz siz olun. Hesap harita oluşturucular arkadaşlar bu tarzda yani küfürvari haritalar veya ne bileyim işte çıplaklık içeren müstehcen haritalar veya ne bileyim dini herhangi önemli bir değere hakaretvari haritalar yapmamaya özen gösterin arkadaşlar. Çünkü yaparsanız hani bunu bir onaya gönderiyorsunuz işte onaya gönderdiğinizde bu tarz haritaları banlanma ihtimaliniz çok çok fazla, bizzat Supercell'in hizmet şartlarında yazıyor ve dediğim gibi bu tarz dini değerlere veya ne bileyim işte o ülkeye ait, o millete ait önemli değerlere veya ne bileyim çıplaklık, müstehcen resimlere, harita dizaynlarına vesaire veya küfürlü hakaret veren harita dizaynları mutlaka arkadaşlar banlanmakla cezalandırılıyor. Siz siz olun, bu tarz harita dizaynları yapmayın arkadaşlar. Güzel güzel harita dizaynları yapın ve o şekilde onayı yollayın. Eğer ki bu az önce bahsettiğim şekilde harita dizaynları yapıp bir de gönderirseniz abi şu an ekranda görmüş olduğunuz gibi banlanırsınız arkadaşlar. Mesela burada yazıyor gördüğünüz gibi harita dizaynından dolayı banlandım diye. Ve ikinci madde mod kullanmak arkadaşlar. Evet, mod kullanmak Supercell'de yine hile olduğu gerekçesiyle yasaklı arkadaşlar. Bildiğiniz gibi en son mesela şu an ekranda görüyorsunuz. Kit'in bir hilesi vardı arkadaşlar. Kit'in bir modla yapılan bir hilesi vardı ve bu oyuncular süresiz olarak hesapları Brawl Stars'tan banlatıldı. O yüzden siz siz olun, bu tarz şeyler çıksa bile ki Brawl Stars'ta bu tarz şeyler Supercell ürünlerinin genelinde çok çok az çıkıyor. Hatta belki hiç çıkmıyor arkadaşlar ama böyle şeyler olsa bile sakın bunları kullanmayın arkadaşlar. Çünkü bir gün bilin ki hesabınız banlanacak ve cezalandırılacak. Yani anında olmadı, belki kullandığınız anında olmadı ama bilin ki bir ay sonra, 3 ay sonra, 5 ay sonra mutlaka hesabınız banlanır arkadaşlar.
Supercell'in adaleti elbet bir gün tecelli eder yani. Geç olur güç olmaz ama onu söyleyeyim. O yüzden siz siz olun. İşte bu ekranda gördüğünüz Kit'in modlu yapılan hilesi gibi hileler varsa abi mutlaka onları kullanmayın. Hatta bildirin abi oyuna, onu söyleyeyim size. Mesela burada Kit'in hilesini görüyorsunuz. Yani kimse vuramıyor abi gördüğünüz gibi ve tamamen avantaj sağlıyor Kit burada gördüğünüz gibi ve bu hileyle beraber bu hileyi kullanıp kupa kasan insanların hepsi hesabı banlatıldı arkadaşlar. Veya banlanmayan da varsa illaki bilin ki banlanacak, onu sizlere söyleyeyim. Moddan dolayı hesabınız banlandı diye böyle bir uyarı yiyorsunuz abi. Eğer ki bu modları vesaire kullanıp hile yaparsanız arkadaşlar, onu söyleyelim. Ve Brawl Stars'tan banlanmanın 3. yolu ise yasaklı isimler kullanmak. Brawl Stars'ta bazı isimler arkadaşlar yasaklı isim olarak geçiyor. Bunlar işte neler olabilir? Yani dini değerlerle alakalı isimler. Bunlar yasaklı isimler arkadaşlar. Veya ne bileyim küfürvari isimler, hakaretvari isimler gibi. Veya ne bileyim işte bir milleti kötüleyen, aşağılayan isimler gibi isimler arkadaşlar. Brawl Stars'ta yasaklı isimler abi ve ya Supercell sizi arkadaşlar bu isimden dolayı tespit edip hesabınızı banlıyor ya da abi mesela kulüp chatindesiniz ve kulüp chatine yasaklı bir isim kullanmanıza rağmen yazıyorsunuz ve biri sizin o yasaklı küfür veya şey olan isminizi gördü ve az önce gösterdiğim gibi adı şikayet et derse yine banlanma ihtimali çok çok yüksek arkadaşlar. O yüzden Brawl Stars'tan yasaklı isimleri kullanmamaya özen gösterin. İşte böyle işte aşağılayıcı, küfür vari, hakaretvari, dini değerleri aşağılayan, ne bileyim bir milleti aşağılayan veya işte bilmiyorum ya, Tomar 753 de bir ara yasaktı. Şu an hala mesela yasaklı mı bilmiyorum. Bazı ünlü isimler, yine ünlülerin isimleri vesaire yasaklı arkadaşlar Brawl Stars'ta. Bunları koymamaya özen gösterin. Ya hesabınız banlanıyor ya da abi Brawl Stars hesabınızın ismi eğer yasaklıysa hesabınızın ismini Brawler'a döndürüyor arkadaşlar. Onu da sizlere söyleyeyim. Yani normal Brawler ya da Türkçe abi savaşçı yapıyor sizin isminizi. Yani bilin ki oyunda savaşçı diye bir isim görürseniz arkadaşlar muhtemelen o yasaklı bir isim kullandı ve Supercell onun hesabının ismini savaşçı olarak değiştirdi yasaklı isimden ve eğer ki bir daha yasaklı isim koyarsa bu sefer hesabını banlayacak arkadaşlar. O bilgiyi de verdikten sonra 4 numaralı maddemiz VPN kullanımı arkadaşlar. Evet, Frank'in dediği üzere abi VPN kullanımı Brawl Stars kurallarına aykırı değil. Ancak VPN kullanırken bazı şeylere dikkat etmeniz gerekiyor. Onlardan en önemlisi arkadaşlar, mesela VPN'in temel mantığı ne abi? VPN'de kendinizi herhangi bir yerde gösterebiliyorsunuz. Yani bir Amerika'da da olabilirsiniz, bir İngiltere'de de olabilirsiniz. Ve VPN'de bu şekilde farklı farklı lokasyonlarda eğer giriş yapıyorsanız abi Supercell'de bildiğiniz gibi hesap paylaşımı yasak arkadaşlar ve Supercell sizi bu şekilde VPN kullanırsanız, yani sürekli başka ülkeleri seçerseniz VPN'de abi Brawl Stars sizin hesap paylaşımı yaptığınızı düşünüp hesabınızı banlayabilir. Evet, VPN kullanımı Brawl Stars'a yasak değil ancak tekrardan söylüyorum. VPN kullanırken mesela atıyorum İngiltere VPN'ini kullanıyorsunuz. Sürekli İngiltere VPN'ini kullanmaya özen gösterin arkadaşlar. Bir İngiltere VPN'i bir Almanya'ya, bir Amerika'ya, bir İtalya'ya geçerseniz Supercell sizin hesap paylaşımı yaptığınızı düşünebilir ve bu yüzden de hesabınızı banlayabilir arkadaşlar. Nedeni de dediğim gibi farklı lokasyonlarda giriş yapılıyor olarak gözüktüğünüz için. Atıyorum bir saat önce İngiltere'de olup bir saat sonra Güney Afrika'da olmanız mümkün olmayacağına göre veya Avustralya'da olmanız, Supercell sizin hesap paylaşımı yaptığınızı düşünüp hesabınızı banlayabilir dediğim gibi. O yüzden VPN kullanırken de sabit bir ülkeye bağlı olmak çok çok önemli abi. Sürekli ülkenizi değiştirmeyin diyelim ve Brawl Stars'tan banlanmanın 5. maddesi ise hesap satmak veya almak arkadaşlar ve bu bizzat abi Supercell'in resmi sitesinde ilk başlarda yazıyor. Hesap satmak, satın almak, paylaşmak veya diğer oyunculara hesap vermek hizmet koşullarımıza aykırıdır ve Supercell tarafından hiçbir koşul altında desteklenmez demekte.
Yani gördüğünüz gibi Brawl Stars'ın direkt reddettiği bir şey abi. Hesap satımı veya hesap alımı ve şöyle bir banla karşılaşırsınız eğer bunu yaparsanız hesap bilgileri hesabınız hesap satın alma, devretme veya satmayı deneme nedeniyle kalıcı olarak engellendi diyor. Evet, bu şekilde hesap satın alır veya hesap satarsanız arkadaşlar sattığınız kişinin de hesabı bilin ki abi mutlaka ama mutlaka kalıcı olarak engellenecek. O yüzden siz siz olun, hesap satın almayın arkadaşlar. Çünkü satın aldığınız hesaplar birinci gün değil, belki birinci haftada değil, belki birinci ayda banlanmayacaksınız. Belki bir sene bile banlanmayacaksınız ama elbet bir gün o hesabınız banlanacak arkadaşlar. Dediğim gibi az önce de bahsettim. Supercell belki hemen sizi yakalayamayabilir ancak illaki bir gün yakalıyor arkadaşlar. Bu gerçek bir şey yani, gidin sorun etrafınıza. Eğer ki hesap satın aldıysanız bilin ki o hesabı satın aldığınız bir gün abi Brawl Stars tarafından fark ediliyor ki onu yani Brawl Stars'ta bunun peşine bunu kontrol eden bir sürü insan var abi ve hesabınız %100 olaraktan kapatılacak arkadaşlar. O yüzden siz siz olun. Hesap alımı yapmayın abi veya hesap satımı yapmayın ve 6. maddemiz hesap paylaşımı. Yine bu madde de çok çok önemli arkadaşlar. Bakın hesabınızı eğer paylaşıp birisine kupa kastırmak için verirseniz abi şöyle bir banlamayla karşılaşıyorsunuz. Hesabınız hesap paylaşımı nedeniyle kalıcı olarak engellendi. Giriş bilgilerinizi başkasıyla paylaşmak Supercell'in hizmet koşullarına aykırıdır diyor ve kalıcı olarak engellenirsiniz arkadaşlar. Hesabınızı bir başkasına verirseniz bu kuzeniniz olur, akrabanız olur vesaire, hiç fark etmiyor. Başkasına vermeyin arkadaşlar. Hesabınızı kastırmak için de vermeyin. Hiçbir şekilde vermeyin. Zaten hesabınızı başkasına kastırınca elinize ne geçiyor yani kupanız yüksek olsa eğer ki iyi oynayamıyorsanız abi veya siz o kupayı kasacak yetenekte değilseniz yani çok da bir amaca hizmet etmiyor açıkçası arkadaşlar. Başkasına hesap kastırmak sadece profilinizde ekstra kupa gözüküyor da abi siz ona oyundan o kupayı siz kasmadıktan sonra ne zevki ne keyfi var. O yüzden mutlaka ama mutlaka arkadaşlar başkasına hesabınızı vermeyin veya kastırmak için de vermeyin ki hem de daha iyi olur sizin için. En azından siz de oyunu daha iyi öğrenip kendiniz kasarsanız siz de o istediğiniz kupalara kasacak yeteneğe ulaşırsınız arkadaşlar hesabınızı. O yüzden de kimseye paylaşmayın. Kastırmak için de vermeyin. Banlanır abi hesabınız. Yazık olur o kadar para harcadınız, emek verdiniz hesabınıza. Ve 7. madde yasaklı ülkelerde Brawl Stars oynamak. Bazı ülkelerde arkadaşlar Brawl Stars yasaklı. Mesela şu an Supercell'in bizzat kendi tweet'i, Ukrayna'da devam eden savaştan dolayı Rusya ve Belarus'taki uygulama mağazalarından Brawl Stars kaldırıldı diyor ve yeni indirimler, ya daha doğrusu Supercell'in tüm oyunları abi. Gördüğünüz gibi mesela burada da yazdığı üzere Belarus ve Rusya'da arkadaşlar Brawl Stars yasaklı. Onun haricinde ekranda da gördüğünüz gibi Vietnam'da yasaklı abi. Ve bu ülkelerde, yani yasaklı ülkelerde ve İran'da da yasaklı. Az sonra göstereceğim yine ekran görüntüsünü. Ya bu tarzda 4-5 tane ülkede arkadaşlar Brawl Stars yasaklı bir oyun ve eğer ki bu ülkelerde bir şekilde VPN ile veya başka bir şekilde Brawl Stars'a girmeye çalışırsanız, yasaklı ülkelerde Brawl Stars'a oynamaya çalışırsanız kısacası arkadaşlar hesabınız mutlaka banlanıyor. Yine Supercell tarafından tespit edilip arkadaşlar hemen banlanmasa da yine belki hemen banlanıyor. Belki de sonrasında tespit edildikten sonra gecikmeli olarak banlanıyor ama bir gün banlanıyor arkadaşlar. Banlanırsınız abi, yasaklı ülkelerde Brawl Stars'ta oynamayın. Yani 8. maddeye geldik abi. Bunu açıkladıktan sonra oyun hatalarını kötüye kullanmak ve avantaj sağlamak. Başka oyunculara göre daha büyük avantajlar sağlamak. Bu da yine Brawl Stars'ın hizmet şartlarına aykırı ve mutlaka ama mutlaka hesabınız banlanıyor arkadaşlar ki bildiğiniz gibi geçenlerde mesela Brawl Pass bug'ı vardı arkadaşlar. Bir tazminat alıyordunuz. İkinci Brawl Pass'i aldığınızda, üçüncü Brawl Pass'i aldığınızda yine bir tazminat alıyordunuz ve tazminat olarak da sizlere Şu an Brawl Pass'iniz var diyordu ve üzerine 5000 elmas veriyordu bu Brawl Pass yerine. Ve bunu kötüye kullanan oyuncular bir kere, iki kere, üç kere, 5 kere, yani bunu bilinçli bir şekilde kötüye kullanan oyuncuların hepsinin hesabı banlandı ve diğer bir kere yapan, yani bunu aslında farkında olmadan belki de yapan oyuncuların da hesabı eksi 5000'e düşürüldü arkadaşlar. Bu bilgiyi sizlere vereyim. O yüzden siz olun. Yine de abi Brawl Stars'ın bu şekilde diğer oyunculara karşı avantaj sağlayabilecek bazı hatalarını kendi lehinize çokça fazla kez kullanmayın arkadaşlar. Yoksa hesabınız banlanır. Mesela burada direkt ben Dani'nin yazısı var. Brawl Pass satın alma istismarını kopyalayan, yani bu bug'dan faydalanan, kazara veya kasıtlı olarak kullanan kişilerin ekstra mücevherlerini iptal ettik. Bunu kasıtlı olarak ekstra değerli taşlar için kullanan kişiler yasaklandı diyor. Toplamda yaklaşık 300 hesap var ve hepsi bu istismarı 3 kez veya daha fazla kullandı demiş. Burada Dani gördüğünüz gibi ve bu 300 hesaptan fazlasını arkadaşlar direkt ben Brawl Stars'ta kalıcı bir şekilde banlamış. Yani evet, siz bir kere yanlışlıkla o bug'ı kullanarak, o hatayı kullanarak ekstra avantaja geçmiş olabilirsiniz ancak bu bir ban sebebi değil arkadaşlar. Ancak siz o hatayı bilinçli bir şekilde, o hatanın size avantaj sağladığını bile bile defalarca kez kullanırsanız bilin ki Brawl Stars'tan banlanacaksınız. Bunu net bir şekilde söyleyeyim ve burada da zaten kendisi yazmış. Bunu ekstra değerli taşlar için, yani Brawl Pass bug'ını 5000 elmas için yapanların hepsi abi banlanmış. 300'den fazla hesap var diyor. O bug zamanında birçok kişi tarafından yapıldı ve yapanlar da, bunu bilerek yapanlar da hepsinin hesabı banlandı arkadaşlar. Gitti yani güzelim hesapları diyelim ve 9. madde para iadesi talep etmek ve eksi elmasa düşmek arkadaşlar. Bakın burası çok önemli. Bazı kişiler abi işte ne bileyim oyun içerisinden elmas alıyor. Atıyorum mesela şu an ekranda görüyorsunuz eksi elması. Bu neden eksi elmasa düşüyor? Adam abi 5000 elmas alıyor oyunun içerisinden, tamam mı? Sonrasında aldığı bu 5000 elması çatır çutur oyunun içerisinde harcıyor arkadaşlar. Kostümdür, karakterdir vesaire. Ve elmasını sıfır yaptıktan sonra diyor ki kardeşim ben bunu yanlış yatırdım, paramı geri çekmek istiyorum. Yani iade etmek istiyorum diyor. Yani iade almak istiyorum diye. Supercell'de yani enayi değil arkadaşlar, kusura bakmayın da. Ne oluyor abi? Oradaki harcadığınız 5000 elması size ne oluyor arkadaşlar? Hem geri iadenizi, para iadenizi yapıyor ama sizin de harcadığınız o 5000 elması size kar bırakmıyor. Eksi 5000 elmasa düşürüyor hesabınızı ve bu eksi olayını birden fazla kez artık hani bu hata, ya bu olayı, bu iyi niyeti aslında Supercell'in iyi niyetini kötüye kullandığınızı fark ederseniz arkadaşlar hesabınızı direktmen banlıyor abi. Yani mesela ilkinde gerçekten yanlışlıkla para yatırdınız ve istemeden harcadığınız bir şekilde eksiye düştü elmaslarınız. Ama bunu bir kere daha yaptınız, bir kere daha yaptınız, bir kere daha yaptınız. Artık Supercell diyor ki kardeşim sen bu işi suyunu çıkarttın, hesabına banı çaktım diyor arkadaşlar ve bu şekilde abi hesabınız banlanmış oluyor. O yüzden siz olun, dikkatli olun, eksi elmasa düşürmeyin hesabınızı. 10. madde uygun olmayan kulüp adı ve açıklaması. Bazı kulüplerin adı ve arkadaşlar yine açıklaması aynı videonun başlarında sizlere söylediğim isim olayında olduğu gibi bazı şeyler yasaklı. Yine bir dine hakaret etmek amaçlı veya ne bileyim bir kültüre, bir etnik kökene vesaire ne olursa olsun arkadaşlar bu tarz şeylere hakaretvari veya küfürlü hakaretvari yine cümleler, normal hakaretvari cümleler vesaire kesinlikle arkadaşlar yine Brawl Stars'ın kulübün açıklamaları adına, yani kulüp adına ve açıklamasına yazılamaz abi. Bu da yine Brawl Stars tarafından tespit edilen ve direktmen banlanmayla sonuçlanan bir olay, hesabınızı banlanır yani. Kimse abi bu kulübün açıklamasını küfür yazan veya hakaret var o cümleye yazan veya Kulüp adına onu yazan direktmen banlanır arkadaşlar. Bu arada benim de kulübüm Footy Sport. Mutlaka Footy Sport'un da bu orijinal kulübüne gelmeyi unutmayın abi. Gereken şartları sağlıyorsanız abi bu Footy Sport'un orijinal kulübü, bir Türk takımı olan Footy Sport'un, hepinizi beklerim. Kulüp etiketini görüyorsunuz. Ve dediğim gibi bu maddede de arkadaşlar kulüp adını ve açıklamasını az önce söylediğim şeyleri kesinlikle yazmayın. Küfürdür, hakaretvari şeylerdir vesaire. Millete, dine vesaire hakaretvari şeyler yazmayın abi. Bunu da söyleyeyim, banlanırsınız. 11. maddemiz diğer Supercell oyunlarında banlanmak. Yine bu maddemizde çok çok önemli bir madde arkadaşlar. Supercell'in bir sürü oyunu var bildiğiniz gibi. Clash Royale, Hay Day, Brawl Stars, Moco, Squad Busters gibi ve bu oyunların herhangi birinde hepsi Supercell oyunu olduğu için yasaklanırsanız abi mutlaka diğer oyunlardan da yasaklanıyorsunuz. Supercell'in böyle bir hizmet politikası var. Yani atıyorum Clash of Clans oynuyorsunuz ve Clash of Clans'ta hesabınız banlandı mı abi? Ne kadar başka Supercell oyunu oynuyorsanız hepsinden banlanıyorsunuz arkadaşlar. Bu da Brawl Stars'a dahil. Ya Boom Beach'ten mi banlandı? Şöyle bir yazı mı geldi Boom Beach'te? Bilin ki abi Supercell'in başka hangi oyununu oynuyorsanız Brawl Stars'a dahil hepsinden banlanacaksınız arkadaşlar. Yani Supercell'in herhangi bir oyununda bir hata yapıp banlanırsanız bilin ki abi diğer hesaplarınızda aynı cezaya çarptırılıyor. O yüzden Brawl Stars haricinde farklı Supercell oyunları da oynuyorsanız onlarda da banlanmamaya dikkat edin ki Brawl Stars'ta da otomatikman banlanmamış olun. Ve 12. maddemiz spam veya doğru olmayan reklam yapmak. Bazıları belki karşınıza gelmiştir, şu an ekranda da gördüğünüz gibi arkadaşlar. İşte diyor ki ben diyor size izlenme, Brawl TV çıkma şeyi falan göstereceğim diyor. İşte Telegram'ım şu diyor vesaire, böyle reklam yapıyorlar. Yani gerçekçi olmayan spam reklamlar yapıyorlar arkadaşlar ki bu reklamı yapan kişinin mesela addan da arkadaşlar banlanmış gördüğünüz gibi. Yani adı Brawl Stars tarafından değiştirilmiş, Brailer olmuş gördüğünüz gibi. Bu barı da alabilir yani bu reklamı yapan kişi ama direkt ben kulübünüze böyle bir vatandaş geldi, reklam yapıyor ve gerçekçi olmayan işte ücretsiz elmas vereceğim size falan filan, gelin bakın Telegram'ım bu, Instagram'ım bu falan filan. Böyle birisini görürseniz arkadaşlar, siz görmeseniz de Supercell ekibi tabii ki de bunları inceliyor ve Supercell ekibi de elbet bir gün banlar böyle tipleri ama eğer ki siz görüyorsanız hemen giriyorsunuz, mesajı şikayet ede tıklıyorsunuz. Kulübünüze veya takım chatine böyle birisi yazdığı zaman böyle gerçek olmayan şey ya ismin üzerine gelip diyorsunuz ki bu şeyi şikayet et, mesajı şikayet et diyorsunuz ve Supercell tarafından bu gerçek olmayan ve bu reklamı yapan kişi arkadaşlar işte ücretsiz elmas reklamı yok size izlenmek, işte Brawl TV bug'ını göstereceğim, Brawl TV bug'ı modu var, şöyle var, bu var, şu var diyen birisi varsa arkadaşlar direkt şikayet ediyorsunuz ve Supercell hesabı banlıyor yani bunu da söyleyeyim. Ve 13. madde destek kısmını gereksiz yere rahatsız etmek ve argo konuşmak. Destek kısmı bildiğiniz gibi arkadaşlar şu an bu arada hizmet şartlarına direktmen aykırı. Supercell'in müşteri hizmeti temsilcilerine dahil olduğu Supercell çalışanları dahil olmak üzere başka bir kişiyi, grubu taciz etmek, bunlara kötü davranmak veya zarar vermek ya da buna kalkışmak veya başka bir kişinin grubun taciz edilmesini, bunlara kötü davranılmasını ya da zarar vermesini savunmak veya kışkırtmak, buna kalkışmak ban sebebidir diyor abi Brawl Stars'ın direkt hizmet şartlarının içerisinde. Ve eğer ki arkadaşlar bildiğiniz gibi yardım destek bölümü var ve o kısım abi bildiğiniz senin benim gibi insanlar tarafından bizim sorunlarımıza çare bulmak için Supercell tarafından oluşturulan bir şey ve arkadaşlar orada bildiğimiz Türk insanlar arkadaşlar bizlere yardımcı oluyorlar. Gerçekten eğer ki bir sorunumuz varsa abi tabii ki de buraya yazacağız ve ama yazdığımızda onlara kesinlikle kaba konuşmayın arkadaşlar. Onlar da bizim senin gibi insanlar ve Kesinlikle onlara küfür, argo yazmak, onları gereksiz yere meşgul etmek, bunların hepsi ban sebebi arkadaşlar. O yüzden sessiz olun. Gerçekten bir sorununuz yoksa abi yardım destek bölümünü kesinlikle boş yere meşgul etmeyin. Çünkü yardım destekteki kişi gerçek bir kişi ve eğer sizin onu oyaladığınızı fark ederse mutlaka hesabınız banlanmayla sonuçlanabilir veya ona argo konuşursanız normal bir insan yani niye argo konuşursanız ama bazıları yapıyor. Yine hesabınız banlanır arkadaşlar. O yüzden sessiz olun. Yardım desteği gerçekten bir sorununuz varsa yazın. Çünkü başkalarının hakkına girmiş oluyorsunuz. Orayı meşgul ederek, o yüzden gerçekten ya bir sorununuz varsa yazın oraya, yazıyorsanız da kesinlikle argo vesaire kullanmayın arkadaşlar. Onlar da normal senin benim gibi insan. Ve 14. maddeye geçtik. Bu 14. maddeyi yanlış yazmışım arkadaşlar. Ya daha doğrusu kopyala yapıştır yaparken bunu değiştirmeyi unutmuşum. Bu maddemizde abi win trade yapmak var. Yani win trade yapmak kadar arkadaşlar gerçekten kötü bir şey yok ya. Ama bu aralar win trade bayağı bir azaldı arkadaşlar. Hatta yok denecek kadar az. Çünkü bildiğiniz win trade'lerin hepsini abi Supercell banladı. Bazı Türkler de vardı win trade yapan ve Supercell çatır çutur abi bu win trade'çilerin sonunu getirdi. Banlaya banlaya. Win trade kupa takası demek arkadaşlar Türkçesi ve bildiğiniz gibi bundan bir sene önce falan win trade bayağı bir popülerdi. Birçok kişi yapıyordu ancak bu bir sene içerisinde Supercell abi bu win trade yapan neredeyse herkes abi bu tepeye oynayan herkesi, bazı Türkler de var dediğim gibi banladı. Ya hem hakka giriyorsunuz arkadaşlar. Yani bir sürü kişiyle takım olup karşı tarafı kesiyorsunuz ve win trade yaparak kolayca kupa kasıyorsunuz hesaplaşmada. Hem başkasının hakkına giriyorsunuz hem de hesabınız elbet bir gün banlanıyor. Yani ne gerek var win trade yapıp kupa kasmak, nasıl bir egoyu tatmin edebilir ki yani? Sonuçta abi hiçbir şekilde yani yeteneğinizle yapmıyorsunuz bunu ve tamamen dönerek birileri size yardım ederek, yani birileriyle takım olarak abi win trade yapıp özellikle haberleşip Discord'dan vesaire haberleşip aynı anda maça tıklayıp takım olup abi başkalarını keserek kupa kasıyorsunuz. Yani yetenek deseniz yetenek değil, nasıl bir tatmin sağlıyor bilmiyorum. Orada istiyorsanız win trade yaparak 500 bin kupa olun yani. Bu neye yarar yeteneğiniz yoksa, nasıl bir ego tatmini gerçekten anlamıyorum. Ancak bunların da dediğim gibi sayısı oldukça azaldı. Hatta belki bitti demek bile mümkün. Çünkü Supercell win trade yapan herkesi banladı arkadaşlar. Eğer ki siz de win trade yaparsanız mutlaka hesabınız yine banlanır abi bir gün. Onu da söyleyeyim ve o yüzden de yapmayın. Ve 15. madde itibarınızın sürekli kırmızı kart olması. Bildiğiniz gibi bu aşamalı arkadaşlar bir olay var. Bu kırmızı kart saygın gibi ün kısmı var abi aşamalı da. Ve bunu sürekli abi mesela diyelim ki aşamalıya girdiniz, sürekli kırmızı kart yiyorsunuz. Yani bunu sürekli yaparsanız arkadaşlar bir kere olur, iki kere olur, beş kere olur ama 10 kere yaparsanız abi bilin ki bir yerde artık sadece aşamalıdan değil, hani aşamalıya komple giremiyorsunuz bu arada. Hani aşamalıya bir daha ömür boyu giremezsiniz. Ancak bunu sürekli sürekli yaparsanız ve bir sürü kişinin de artık yani burada hakkına girerseniz, çünkü aşamalıda bakıyor abi direktmen maçtan çıkıyor veya maç sırasında oynamıyor falan. Yani bunu sürekli tekrar ederseniz ve hesabınız sürekli orada kırmızı kartlı olursa abi dediğim gibi bir daha ömür billah o hesapla aşamalıya giremiyorsunuz. Ancak bunun da daha kötüsü belki de hesabınızı banlanmayla sonuçlatabilir bu durum. O yüzden sessiz olun. Hesabınızı sürekli kırmızı kartta bırakmayın arkadaşlar. Bunu da sizlere söylemiş olayım. Ve 16. madde kulüp veya takım sohbetinde para karşılığında iddiaya girmek veya bahis oynamak veya hesap bilgisi istemek. Bu da yine Brawl Stars'ın hizmet şartlarına aykırı ve şöyle diyor. Ücretli veya ödüllü olup olmamasından bağımsız olarak oyuncu olarak katıldığınız müsabakaların sonuçları için bahis oynamak ya da dahil olmak üzere ödül veya getiri kazanabilecek her türlü kumar, bahis veya benzer aktivite için herhangi bir Supercell oyunu kullanmak diyor. Oyununu kullanmak.
Yani kısacası arkadaşlar birisiyle hadi beni yen sana 1000 lira vereceğim veya şunu yenersen sana 1000 lira vereceğim gibi kulüpten yazarsanız ve birisi sizi şikayet ederse, ki şikayet etmeseniz Supercell dediğim gibi onları kontrol ediyor. Supercell yakalarsa veya takım chatine bunu yazarsanız ve yakalarsa veya birisi şikayet ederse yine hesabınız mutlaka mutlaka ban yiyecek arkadaşlar. O yüzden siz olun, yapmayın. Veya ne bileyim hizmetin veya herhangi bir Supercell oyununda diğer kullanıcılardan hesap bilgilerini, parolasını, diğer oturum açma kimlik bilgilerini veya kişisel bilgilerini istemek veya almaya çalışmak yine ban sebebi arkadaşlar. O yüzden siz olun. Herhangi bir şekilde parasına iddiaya girmeyin abi oyunun içerisinde veya bahse girmeyin parasına dediğim gibi ve kesinlikle oyunun içerisinden ne kulüp chatinden ne de kulübünüzden kimseden abi hesap bilgilerini istemeyin. Aksi takdirde ya Supercell sizi bulup tespit ettikten sonra banlayacak ya da birisi sizi direktmen kulübünüze girip şikayet ederse yine banlanacaksınız arkadaşlar. Mesela X-Rider benden hesap bilgilerimi istedi veya bana dedi ki Fuat abi gel senle vs atalım, kazanırsam 1000 lira bahse girelim, hatta beni yenemezsin falan dedi. Ben abi Supercell bunu tespit etmesine gerek kalmadan dedim geldim mesajın üstüne ve şikayet et diyerek burada mesajı şikayet et seçeneğine tıklarsam abi X-Rider'ın hesap 1-2 gün içerisinde banlanacak arkadaşlar. O yüzden siz olun, yine kulüpten veya takım chatinden hiçbir şekilde kimseyle parasına iddiasına bahse girmeyin veya başkasının hesap bilgilerini istemeyin abi. Evet, 180 gün hesabınıza girmezseniz yine hesabınız banlanır arkadaşlar. Çünkü Supercell'in hizmet şartlarında şöyle bir şey yazıyor. Supercell 180 gün boyunca işlem görmeyen, herhangi bir şekilde girilmeyen hesapları sonlandırma hakkını saklı tutmaktadır. Yani bu tamamen Supercell'in keyfine bağlı. Eğer ki siz Brawl Stars hesabınıza 180 gün ve üzerinde bir süre girmemişseniz Brawl Stars ekibi yani Supercell ekibi isterse sizin hesabınızı banlar abi. Bu da Supercell'in sonlandırma hakkını saklı tutar diyor. Yani böyle bir hakkı bulunuyor abi Supercell direkt hizmet şartlarında. O yüzden hiçbir şey de yapamazsınız yani. O yüzden siz olun. En azından 3-4 ayda bir hesabınıza mutlaka bir giriş çıkış yapın arkadaşlar. Ve aksi takdirde dediğim gibi 180 gün boyunca herhangi bir şekilde girilmeyen Brawl Stars hesapları Supercell tarafından istenirse banlanabilir arkadaşlar. Bunlar bot hesaplar veya kullanılmayan hesaplar olduğu gerekçesiyle Supercell sizin hesabınızı banlama yetkisine sahip arkadaşlar. Hizmet şartlarında bizzat yazıyor şu an, zaten ekranda da görüyorsunuz. O yüzden siz olun. 3-4 ayda bir, 5 ayda bir en azından hesabınıza giriş mutlaka yapın arkadaşlar. Sonra bay efendi benim hesabım banlandı demeyin. Trolleme ya da yanlış raporlama yapmak. Az önce raporlamalardan vesaire bahsettim arkadaşlar. Mesela kulüp kısmında mesela birisi yazdı X-Rider. Normalde bana normal bir şey yazdı. Veya atıyorum yani buradan kim olsun? Hamza Pro olsun arkadaşlar. Hamza Pro HO Reis yazmış. Aslında burada bir şey yok değil mi arkadaşlar mesela? Ama ben gittim bu mesajı şikayet ettim. Yani boş yere yine burayı inceleyen takımı, burayı inceleyen ekibi oyaladım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Normal bir mesajı sanki bir sıkıntı varmış gibi oyaladım. Veya GG yazanı gördüğünüz gibi X-Rider'ın GG yazısını burada oyuncuyu mesajını uygunsuzluk nedeniyle şikayet etmek istediğine emin misin diyor. Ben de evet bu mesaj uygunsuz bir mesaj diyorum ve boş yere abi onaylıya tıklayarak mesajı şikayet ediyorum. Aslında gördüğünüz gibi burada bu mesajda hiçbir şey yok ve bu ekibi, yani bundan sorumlu ekibi, bu tarzda uygunsuz mesajları inceleyen ve eğer ki doğruysa banlayan ekibi boş yere oyalamış oluyorum. Aynı yardım destekteki muhabbetin bir benzeri aslında. Ve oyaladığım için de arkadaşlar bunu bir kere yaptım olmadı. Hadi bir kere dedi ki Supercell bunu yanlışlıkla yapmıştır. İki kere yaptım okey. Üç kere yaptım, beş kere yaptım. Artık cıvkını çıkartırsam yani olmayacak hiçbir şey, hiçbir şekilde bir sorun olmayan mesajları sürekli bu şekilde abi şikayet edersem bir gün abi benim de hesabım bu trollemekten veya boş yere yine bu ekibi oyaladığım için, bunlardan sorumlu inceleyen ekibi oyaladığım için Benim hesabım yine banlanacak arkadaşlar. Muhtemelen 2 günlük bir ban atılır. Sonra devam edersem aynı hareketlere bir aylık ban atılıyor. Sonrasında devam edersem de sanırım kalıcı bir ban atılıyor arkadaşlar. O yüzden siz olun. Yine bu şekilde burayla uğraşan ekibi gereksiz yere meşgul edip trollemeyin arkadaşlar. Ve 19. maddede 3. parti yazılımlardan, yani PC'den Brawl Stars oynamak, birçok kişinin bak burada yazıyor arkadaşlar, bak 3. parti yazılımlardan dolayı hesabım banlandı diyor. Bu da ne demek abi? İşte BlueStack gibi bu tarzda telefon değil ama bilgisayardan 3. parti yazılımlardan Brawl Stars oynamak direktmen Brawl Stars'ın hizmet şartlarına aykırı arkadaşlar. Bakın bana bazı insanlar diyor ki ben işte bilgisayardan oynuyorum senelerdir hiçbir şey olmuyor. Bak yukarıda banı görüyorsunuz arkadaşlar şu an ekranda. Bak ne yazıyor banda? 3. parti yazılımdan oynadığın için hesabın banlandı diyor kalıcı olarak. Perma ban atılmış yani kalıcı ban gördüğünüz gibi. Yani evet belki 2 senedir Brawl Stars'ı bilgisayarda oynuyorsunuz ve banlanmıyorsunuz. Çünkü tespit edilmediniz. Veya 3 senedir oynuyorsunuz, tespit edilmediniz. Ama bunun ne zaman olacağı belli değil arkadaşlar. Yani belli olmaz. Yani bütün maddelerde size bunu söyledim. Evet 1 senedir banlanmıyor olabilirsiniz. Bilgisayarda oynayıp 2 senedir banlanmıyor olabilirsiniz. Ama elbet bir gün tespit edildiğinizde Brawl Stars sizi %100 bir şekilde banlayacak. Çünkü direktmen Supercell'in hizmet şartlarında böyle bir madde var arkadaşlar. Yani 3. parti yazılımlardan, yani bilgisayardan, bu BlueStacks olur, diğer emülatörler olur, Brawl Stars'ı oynamak yasak abi. Hizmet şartlarında böyle yazıyor ve perma ban atıyorlar. Yani kalıcı ban atıyorlar abi bunları tespit ettikleri hesaplara, bilgisayarda oynadığını tespit edilen hesaplara direktmen ban atıyorlar arkadaşlar. O yüzden siz olun, oynamayın abi Brawl Stars'ı bilgisayardan. Zaten bilgisayardan da oynanabilecek bir oyun değil Brawl Stars. Daha çok dokunmatikle, yani elinizle oynamanız gereken bir oyun. Bilgisayardan oynarsanız da çok da iyi oynayamayacaksınız zaten. O yüzden zaten gerek de yok. Bilgisayardan oynamayın. Mutlaka banlanacak abi hesabınız. Bugün değilse bile yarın elbet bir gün, yani kısacası Supercell sizi fark edecek ve tespit ettikten sonra hesabınızı banlayacak. Nasıl banlandığını az önce gördüğünüz 3. parti yazılım diye bir ban ekranı geliyor abi. Ve 20. maddemiz kulüpten etkinliklerde ödülünü almadan üyeyi atmak. Bu aslında kulüpteki kıdemli üyeleri ve başkan yardımcısı ve başkanları ilgilendiriyor. Eğer ki sizin bir kulübünüz varsa, o kulüpte bir etkinlik oluyorsa, mesela işte Godzilla etkinlikleri gibi etkinlikler veya bir mega kumbara etkinliği varsa ve kulübünüzdeki üye bu tarzda etkinliklere katılım sağladıysa, kulübe katkı sağladıysa, bunları abi atıyorum ödülünü almadan atıyorsanız abi kulüpten bu kişilere, yani kulübe katkı sağlayan kişilerin ödüllerini almadan kulüpten atılıyorsa abi, o oyuncu size eğer ki şikayet ederse yardım desteği vesaire mutlaka mutlaka banlanmakla cezalandırılırsınız. Eğer ki dediğim gibi tekrardan söylüyorum bakın arkadaşlar, bir kulüp başkan yardımcısıysanız veya kulüpte kıdemli üyeyseniz veya başkansanız kulübünüzdeki etkinliğe katkı sağlayan oyuncuyu o etkinlik ödülünü almadan atmayın abi kesinlikle. Çünkü o kişi sizi eğer ki şikayet ederse yardım destekten vesaire veya işte üzerinize basıp mesajı şikayet et tarzında bir şeylerle, ismi şikayet et tarzında bir şeylerle şikayet ederse incelenirsiniz ve yaptığınız bir hata tespit edildiği anda, ki zaten hata yapmışsınız, mutlaka mutlaka banlanıyorsunuz ki başkalarının da hakkına girmek oluyor bu. Banlanmasanız bile ama illaki banlanıyorsunuz ama yine de başkalarının hakkına girmek oluyor. Siz olun, bunu da yapmayın arkadaşlar. Ve son maddemize geçiyoruz. Kulüp veya takım sohbetinde bir kişiyi zorbalamak Ve küfür yazmak. Yine bu da kesinlikle Brawl Stars'ın hizmet şartlarına aykırı ve şöyle diyor hizmet şartlarını: Supercell ekibi kötüleyici, tehdit edici, müstehcen, karalayıcı, iftira atıcı veya ırkçı, cinsiyet ayrımcı, dini bakımdan aşağılayıcı falan filan cümleler kullanmak kulüp chatinde veya takım chatinde kesinlikle yasak. Yani siz kulübünüze geldiniz abi, kulüpte bir çocuğa noob yazdınız, sen oynamayı bilmiyor yazdınız, yani çocuğu zorbalamaya başladınız arkadaşlar. Kişiyi zorbalamaya başladınız, onu ezdiniz vesaire ve o kişi sizin mesajınızı şikayet etti. Direktmen banlanırsınız bak. 2 gün ban yersiniz, aynı harekete devam ederseniz bir ay yersiniz. Aynı harekete devam ederseniz sınırsız ban yer abi hesabınız veya takım chatinden yine buradaki takım chatini biliyorsunuz zaten. Buradan da birisine aynı şeyleri yaparsanız yine sizi şikayet ederse yine nanay arkadaşlar. Hesabınız bu ekranda görmüş olduğunuz gibi banı yer arkadaşlar. Bu bilgiyi de sizlere vereyim. Ve ben bir Brawl Stars bölümünün daha sonuna geleyim. Benim için çok emek harcadığım bu maddeleri bulup yapması falan, hizmet şartlarını okuması falan bir video oldu o yüzden çok zor bir video oldu. O yüzden bu videoya en az 3000 like atmayı unutmayın emeklerin karşılığı olarak da ve bu tarzda emek gerektiren videoların devamı için de mutlaka 3000 like atın ki arkadaşlar devamı gelsin. Başka da Brawl Stars bölümlerinde görüşecek. Kendinize iyi bakın efendim, hoşçakalın ve bay bay.